F5'e bas, arkanı dön.
Hı. Ooh, yeah.
<laughs> Selam gençlik, ben Serdar, yanımda
Ömer.
evet evet Micha ve James Bond olarak.
Ve Halim.
Yalnız Miçamalı Halim oluyor. Ben Ömer.
Evet, bak bu.
James.
Ve bugün SkyBlock çekeceğiz. Skyblock'un ne olduğunu bilmiyorsanız Minecraft'ta yenisiniz demektir.
Niye Halim de bilmiyordu ama birkaç aydır Minecraft oynuyor. Tabii o onun mantığı diyelim.
Evet.
Öldürürüm lan seni. Gel buraya. Shit. Aa, ölüyor.
<laughs>
Lanet olası.
Neyse biz devam edelim.
O yok.
Neyse ben bu yaprakları kesmeye başlıyorum.
O tamam, o yokmuşçasına. Şimdi SkyBlock yani <laughs> is home de slash is home.
Ya nasıl geri döneceğim? <laughs> Tamam. Geliyor.
SkyBlock böyle bir adam var. Adam da hayata tutunmaya çalışıyor.
<laughs>
Evet, mantıklı.
Ya benim elimde saplingler vardı.
Görüşürüz.
Halim Halim yapma.
Görüşürüz ben.
<laughs>
Abi dur abi.
Ama saplinglerim gitmiyor, merak etme. Neyse.
Bunu bu oyuna çevirme Halim lütfen.
Aynen.
Tamam, ama önce Ömer abi başlattı, hep unutacak.
Sen adam mısın?
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Dur, ben resource pack, bu resource pack güzel değilmiş şey SkyBlock için. Ya dursun ya. Ne olacak sanki? Şu an kullandığım resource pack OzoCraft. Linke
Micha sen bir şey yapmadan bizi izle bence.
description'a koyarım linkini.
<laughs> Ben gittim. Başka oyun oynadım o zaman.
Tamam yürü git, seni isteyen mi var?
Başka oyunu. Abi gel daha.
Call of Duty.
Ömer atma onu. Yazık çocuğa.
Hadi.
Yazık değil mi bana?
Evet.
Aslında bence değil ama.
Bence de değil ama yani <laughs> video komiklik yapacak birisine ihtiyacınız var. Videoda dur.
<laughs> Tamam sesi bana geldi.
Ben hiç odun almadım ya, şansa bak.
Hadi şu adama saldıralım. Hiç gözüm sevmedi ona.
Hadi git saldır sıkıysa.
Attı! Aa düşüyordum. Al.
Ömer yapma Ömer lütfen.
Tamam sakin. Sakin ol şampiyon.
Tamam biz şimdi <laughs> Ömer, saldırma bak.
Görüşürüz. <laughs> Bak peşinden de odun atıyorum.
Ay atma onu.
Hayır atma onu.
Atma onu değil mi?
Hayır. Yazık oldu.
Attı, harbi attı.
Ya!
Hayır.
Dur birisi düştü sanki.
O da peşinden atladı.
İkimiz de düştük.
Herkes düştü. Ne oluyor lan? Ay, abi tam sakin olun.
Ya evet, hem de lav vardı.
Aa ölünce gitmiyor.
Harbi mi?
Micha bak bir daha vurmak yok.
Tamam, sapling var mı?
Tamam. Ama hep sen başladın.
Sapling olan var mı?
Ben.
Tamam, sapling'i ortaya bırak ya da dur dur dur.
Abi sen bir buzla... Aa, özür dilerim özür dilerim özür dilerim.
Tamam. Ha, biz ne yapalım biliyor musun?
Sakın bir daha yap.
Topraktan tasarrufa ihtiyacımız olduğundan dolayı bence biz bunu şey mümkün olduğu kadar derine kazalım. Yani tamamen yok etmeden.
Hacı bence ilk önce bayağı bir cobblestone kazanalım, ondan sonra bu dedik.
Cobblestone nerede?
Tamam.
Ya.
İlk önce o crafting table falan yapmamız lazım.
Kalk sen.
Lan ne vuruyorsun? You wanna fight?
Tamam. Sen şey yap.
Yeah.
Onu yap. Ben bu arada crafting table falan yapayım.
Ben ne yapayım?
Hacı sen bana lavlan ice'ı versene. Lavla.
Ben de şu adama saldırayım hadi.
Tamam sen atla.
Hadi git saldır hadi.
Bana macera lazım. Ben sıkılmaya başladım.
Abi.
Öyleyse sen spawn'da önüne gelene sataş.
Tamam. Öyle de bari.
Aynen kır onu. Buraya da lavı koy. Hayır. Şimdi sağ tık yapalım.
Evet, harikayım bakın chat'e. Action has remaining. O ne?
Hiç.
Ne yaptım ben?
Whee!
Ya.
<laughs>
Galiba ilk başta şey yapmalıydık.
Ben ne yaptım?
<laughs> Neyse bir tane daha ice var.
Ömer.
Hala sana güveniyorum.
Ha, lav geri gelmiş, tamam.
Çok iyi.
Dur.
Bunu aşağı yapayım sonra düşersek bana.
Ya yapma. Çekil.
Dur ha, Ömer sakin ol.
<laughs> Bak adam aşağıya doğru atmış.
Dur ilk önce biz ne yapalım biliyor musun?
Bunun için atlarsam ne olur?
Sınırsız su.
Dur dur dur, sınırsız su yapacağız. Çekil.
Yapamayacağız. Ha tamam.
Bak. Bunu ortadan aldığın sürece sınırsız olacak. Ortadan alın hep.
Aynen tamam. Dur.
Ortadan.
İlk önce... Hayır, ters yaptın.
Ha, akşam oldu.
Düz oldu.
<laughs>
Mal ya.
Oo.
Çekil hadi. Tamam. Serdar sen buradan kazmaya başla.
Tamam. Tamam, o bloğu şuraya kapat.
Dur ben sana odundan şey yapıyorum.
Şuraya kapat.
Odun bana versene. Ha sen yapmışsın tamam.
Aa, sınırsız taş yapıyor çocuk zeki. Koçumsun. Aferin.
Ya Zekiye zaten öyle bir tek yapılıyor.
Hadi içine atla. <laughs> Lan!
Çekil.
Gel lan.
Ya yapma yeter.
Abi çekilmen için elimle vurdum zaten. Burada SkyBlock oynamaya çalışıyoruz.
Adam bütün boşluklara giriyor ya.
Hı, tamam.
Bize uğradı.
Aa,
Al işte sand gitti.
Ben yapmadım.
harbi mi?
Evet atladı koydum atladı sand uçtu.
<laughs>
Nereye gitti bilmiyorum.
<laughs>
Pislik ya.
Halim git.
Aşağı attım sanırım. Yazık oldu.
Halim bak bak, şu adamın adasını görüyor musun?
Bence ona saldır.
<laughs>
Gel baksana. Bak.
<laughs>
<laughs> Yalnız çok güzel uçtu ha. Efendim.
İki yüzüme birden şak.
That means you wanna fight.
Ya Halim yapma ne olur Halim.
Tamam.
Yeter.
Ben aldım mal. Kesin.
<laughs> Ben demiştim bunu videoya almayalım diye.
Bak bak.
Ay boş ver.
Lavaya attım sanırım. Evet.
Boş.
Sen.
Çekil şuradan. Boş ver.
Hey bana vurma yeter artık canımı yakıyorsun. Yine düştü. <laughs>
Ya
Yeter artık.
Halim Allah cezanı.
yürü git.
Geberiyim.
Öl.
Halim bak.
Ay <laughs> dur ben onu senden uzak tutarım.
Tamam sakin geçtik.
Tamam.
Aa, vurma yeter lan eşek.
Oha.
Görüşürüz. <laughs>
Artık furnace'ımız var. Eşek.
Sana da görüşürüz. Aa dur.
Hayır. <laughs>
Abi yapmayın.
Yazık oldu. Aha.
Halim, bunun hesabını soracağım senden.
Ayağım çöp.
<laughs> Bunun hesabını soracağım.
Aa düştüm, ben de düştüm lanet olsun.
Ya yani <laughs> abi
<laughs>
Oha yeter.
yapmayın şunu yeter. Videonun 10 dakikası gitti. Aa kumum geri geldi.
Boş. Boş ver.
Aa bak ben bunu düşündüm işte.
<laughs> Heh.
Buyur canım.
Heh.
Tamam. Birazdan gelirim.
Heh canım benim. Düşündün sen kesin.
Bakın bana vurmayın. Neler olduğunu gördünüz.
Arkadaşlar ben geliyorum. Bekleyin.
Tamam, ne oldu?
Geliyorum.
Ölüyorum, öldüm mü yoksa? O son.
Burada bucket var. En iyisi bucket'ta suyu alayım.
Aa Halim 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 Halim. Halim.
Sanki.
İtem istiyor musun? İtem bak, çok güzel item.
Evet.
İnanılmaz item. Bak.
Bir dakika. Ne vereceksin oğlum? Yürü git, beni kekliyorsun. Ha.
Vurdum.
James Bond aldı, yazık oldu. <laughs>
Ha tüh, neyse.
Hey ben aldım mal. Ah abi vurma. Aa ağacın içine girdim.
Ağaç. <laughs> Ağaç büyüdü birden böyle.
Bak. <laughs>
Ay ağaç büyümüş.
<laughs> Birden böyle.
Ben yaptım.
Ne?
Heh.
Nasıl yap?
Ağacın içine girdim, ağaç büyüdü.
<laughs>
<laughs>
Oha ya. Ben çok saçma şeyler duydum.
Ama harbi öyle oldu. Ben böyle izliyorum, baktım oha.
Ben aldım mal. Al, al bak.
Abi siz yap tamam, sen ağacı kır, ben yapraklarını kırıyorum.
Okuyamadım. Bak.
Lavın içine düşmeyin.
Yazık oldu.
Shift'e basarak dolaşın.
James Bond'u attığım var değil mi? Ben sıkılmaya başladım arkadaşlar. Burada en zevkli şey kaktüsle fantezi yapmak.
Abi Skyblock koyun.
Uhu.
<laughs> Ya.
Dingil dingil al sana güzel.
Ya kırdı! Lan ya Halim yeter.
Neyi?
Halim yapma.
Neyi kırdım? Vurma! Ya siz vuruyorsunuz bana, ben bir şey yapmıyorum.
Abi yeter yeter. Sinirleniyorum bak yeter.
Biz mi sana vuruyoruz?
Sen vuruyorsun dingil.
Şu videoyu yapın.
Burada melon var, yiyeyim mi?
Hayır, hayır, melon'u yeme.
Hayır yapma sakın.
Yeme yeme yeme.
Onu seed yapacağız.
Sakın.
Allah rızası için.
<laughs>
Yedi mi? Yedi mi?
Oh yememiş tamam.
Yemedi. Dur, geri aldı. Geri aldı. Melon'u sakın yeme.
Al. Hayır ben aldım ben aldım ben aldım.
Tamam.
Ve de onu seed'e çevirdim.
Harikayım.
Buraya yiyebileceği hiçbir şey vermeyin.
Aynen.
<laughs> Ben sapling gibi
Bir dakika sanki lav gitti. Ha.
bu ışığımızdı bizim. Ben şu adamlara da almak istiyorum. Bana toprak ver.
Tamam sen saldır. Hayır toprak yok sana.
Evet koçum benim, yaparsın mal.
Chest'teki bütün koyulabilecek itemleri al.
Tamam.
<laughs>
Biz şimdi ne yapalım biliyor musun? Şimdi yapmamız gereken şey.
Ben chest'e kilit koydum. <laughs>
Ne, harbi mi?
Evet. Ama chest'te artık önemli eşya yok. Hepsini aldım.
Olsun. Yeni bir chest yapmak zorundasınız. <laughs>
Ya Halim bak yapma.
Hadi ya.
Dur, tamam kilidimi kırayım.
Hadi.
Kilidimi kırayım lanet olsun.
Tamam sakin.
Kır. Git kır.
Halim kır.
Tamam kilidi kırıyorum.
Bu arada Halim bak şunları hiç asla ve de asla bozma.
Neyle de? Şunları mı? <laughs>
Onları eline geldi mi seed?
Hayır.
Ya Halim yeter.
<laughs> Bak ama şey gerçekten kızdırıyor.
<laughs>
Abi çok pis sinirleniyorum lan.
Ben çok sıkıcı.
Halim, Halim, Halim bir baksana.
Ben gitmeye bile gidiyorum. Buyur baba. Neyse. Hem al. Ne oldu lan? Aha.
<laughs> Evet, Halil'in belasından kurtulmuş olduk.
<laughs>
Aşkım. Aha, gittim. Wait, ama seediniz kalmadı vallahi.
Ne?
Seed elimdeydi. Vallahi.
I don't care. Hacı marketten alırız.
Ya Allah cezanı.
Merak etme.
Abi size TP'leneyim, size bütün chest'imdeki itemleri vereyim.
Aha. Yürü git. Adam mısın sen?
Beni eve geri al.
Aha, alırım.
Hadi. Bak sana bir sürü şey vereceğim.
Bundan sonra biraz zor alırsın.
Abi bak. Hem şey yapalım. Ben bunları size vereyim. Daha iyi olur. Şimdi eve geri al beni.
Bak bir fikrim var.
Aşağı doğru yapma lütfen.
Şöyle yapsak.
Ne?
Heh bak bunları vereyim sana. Beni eve geri al. Bak sana lav veririm ekstradan. Hem de seed de veririm, geri veririm seedini.
Bana bir at onları.
Ah. Ah.
Bu hileye giriyor.
Ha. Yazık oldu. Ya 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 ya. Şimdi geri al eve.
<laughs>
Biz ne yapalım biliyor musun?
Aman.
Bak bir fikrim var.
Tamam tamam tamam, alıyorum. Dur.
Yeni bir şey dizayn için.
Ya ama yapma bak Halim.
Tamam tamam. Geri verdim zaten. Turning you
En iyisi bu kilitli kalsın bende.
accept.
Bak şöyle şuraya koyarsak.
Ya bir şey yapmam, merak etme. Lan. Gitti elimdeki lava bucket. Aşağı atlayıp geri alacağım.
Serdar ne yaptın? Vay, iki tane.
Yap. Tamam, sana pickaxe vermiştim odun.
Evet.
Onunla sen bir tanesini onunla kır.
Tamam, ben buradan kırıyorum, sen de oradan kır. Hadi altındaki toprağa kadarsan daha rahat kırarsın.
Elime 4 tane taş geçti lan. Ah yanayım yanayım.
Tamam sen.
<laughs>
Taşlar gitti. <laughs>
Ya.
Envanterinden düşün bakayım.
Ha gitmedi gitmedi, evde elimde.
Abi lavın içine atlama.
Event vardır.
Aynen. Lavın
Taş.
Ya biz ne yapalım biliyor musun?
içine
Halim'in güvenliği için.
Al.
<laughs>
Al al al.
Al.
Hadi bence onu topraktan yapalım. Toprak şu an daha önemli. Aman kablosu.
Yok.
Yanayım.
Cobblestone daha önemli.
Ya.
Cobblestone sınırsız alabiliriz ama. Toprak sadece bu adada olduğu kadar var. Veya komşu ada. <laughs>
<laughs> Yazık oldu. Aa lavaya atmış sanırım taşlarımı. Tüh. Sanırım 8 tane vardı. Kaktüsle fantezi ya da Gex'le fantezi.
Lavaya, lavaya nasıl atıyorsun?
Gex.
Taştan lavaya nasıl atıyorsun? Lavanın üstü kapalı.
Gex. Gex. F5'e bas. Hey.
Oh yeah.
Ay elim kayıyor.
Ay benim de. Şansa bak. Tüh, gidiyorsun aşağı düşüyorsun.
Hatta benim bile kayıyor.
Aa, öldüm ben.
<laughs> Ya Halim bana vurursan öyle olur.
Halim yapma bak. Sana az önce uyardık.
Önümden çekil ya.
Yapma. Biz burada düzgün iş yap.
Önümden çekil.
Tamam. Elime bir cobblestone geçti. Gelir gelmez.
O zengin.
Ben sana demiştim Halim almayalım diye.
Tamam dur.
Çok lanet.
Biz ne yapalım biliyor musun şimdi? Platform yapalım bir tane. Hem
Ha, bana geldi valla.
çiftlik kurmak için hem de mob spawn olması için şu tarafa doğru şey yapalım.
Bana ver, ben yapayım. O işi ben yaparım.
Halim tamam al.
Yaşa, iş çıktı.
Ay ay, onları öyle yapma. Onları öyle yapma. Ha tamam, stone slab mi? Tamam, iyi yap.
Ah, aşağı düşüyor.
Ya.
Ben bu işlerde biraz yeteneksizimdir. Bunu belirtmek isterim ha. Çok mutluyum.
Ömer bak Halim'e doğru bakma, acayip böyle aşağı vurup <laughs> şey aşağı düşmesini isteyebilirsin. Böyle içinde bir istek uyanabilir böyle.
Aynen.
Halim.
Peşimden bu slabları da atarım ula.
<laughs>
Tamam şampiyon.
Ben gidersem onlar da gider.
Sakin ol şampiyon. Abi challenge yapalım mı? Kaç tane var sende?
Challenge'lar ne ki? Sen challenge'a bir gidip baksana.
Abi slash challenge yazınca bak.
Şunu da bana benim ismimi de ekle bu arada.
Ah.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yetenek.
Yeteneksiz ya.
Adnan Ali git. Sakin ol şu an. Buradayım.
Aa, şey challenge'lar nasıl bakılıyor?
Aa, aşağı düştüm.
Slash challenges. O ne kadar sıkıntı.
Tamam. Şuraya benim ismimi de eklesene şu kilde.
Aa, aşağı düştüm. <laughs> Size acayip yetenekli demiştim.
Ömer kilde benim ismimi de ekle.
Tamam.
Geber.
Slash challenge.
Vay.
Aa, ben galiba yanlış yazdım. Nasıl yazılıyor?
Bana pickaxe verin ula.
Cihalen
Cihalen Guess.
Yes.
Şu an kamerada bir mal gibi görünüyorum.
Hep öyle.
Cihalen Guess mi yoksa is olmadan mı?
Ne?
Ya bana pickaxe verin. Yazık oldu sana Serdar.
Al dur. Al.
<gasps>
Al kaktüs.
Abi dur.
5 HP var. Bir vursam gebereceğim ha. <laughs> Vurayım mı?
<laughs> Bende sıfır gözüküyor.
Abi o 5 HP ne kadar zarar aldın?
Evet, o zaman yazık oldu.
Dur, 95'miş.
Ula.
Abi ne yapıyorsun?
Öldün değil mi?
Evet.
<laughs>
Dur ben challenge'lar nasıl bakıldığına bakayım. Warp yani bilgi varsa şeyin.
Evet. Var bilgi.
Abi ben bakıyorum şu anda.
Warp şey. Burası dükkan.
Evet, platformu bitirmiş durumdayım. Biraz daha burada silabilirseniz platform devam edecektir.
Ya bir 30 blok uzakta olması lazım.
Abi slash bak şöyle yazacağım, ben yazdım.
Bir 30 blok uzakta olması lazım şeyden. Aa, cobblestone hayır, slab yap
Cobblestone'ları harcayayım mı?
Hayır hayır, onları harcama.
slab. Slab yap ilk önce.
O slab yap.
Slab yapacağım Zeki.
İşte.
Çık lan.
Abi ilk önce challenges yapalım, onları bana ver.
Tamam.
Gitti.
Dur.
3 tane laser kazanacağız bak.
Zengin olduk.
Cobblestone mu?
Sana çok bir sorasım geldi.
Oha, bir cobblestone şey satıyor ya.
Kaç?
Ha yok, bu sadece market yapımı gösteriyormuş. Neyse boşver.
Gitti. O benim.
Nereden bakılıyor ya şey?
Abi ben yazdım ya sana. No, bak chatte yazılı.
Ha öyle mi? Bakayım.
32 blok oldu mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, çekil!
Hani nerede? Hani nerede?
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Seher. Kardeşim benim, gidebilir misin şuradan?
Aa, özür dilerim yanlış. Ya oha.
<laughs> Yazık oldu.
İyi ki. Efendim. Tamam birazdan.
Gidebilirsin. Challenges. Ha, challenge menüsü. Vay be. Oha. Master, Hard, Medium ve Easy. Hı, güzel.
Buna challenges nasıl yazılıyor?
Bakalım challenges.
Oha.
Biz bunların hepsini tamamlayalım.
Ya yazdım da 3 el yazmışım ya. Çok zekiyim.
Hadi.
Cobblestone generator.
İyi.
Mine from cobblestone generator. This challenge requires the following.
18 yaz.
64 cobblestone. Item reward 3 leather. Current reward 10. XP reward 30.
10 XP.
Click to complete this challenge. Ha tamam. O 64 tane cobblestone ihtiyacımız var.
Benim 30 tane var senin.
Benim Halim'e verdim. Halim de platform hazırladı o yüzden.
8 tane var bende isteyen.
Ver ver.
Daha yeni benden aldın onu da.
Tamam şimdi ben bunlardan şey yapıyorum.
Dur. Taş kazma.
Şimdi
Ben taş kazma yapacağım. Bana 3 tane versenize.
bende var bir tane, kırayım mı bunları?
Aa, sen kıra koy da ben de yapmak istiyorum.
Al ben sana yapıp verdim. Al.
Ay yazık oldu.
Al.
Dur. Alıyorum ben.
Çöpü yan sanırım çöpe gitti.
Ha pickaxe sağ ol.
Elini at.
Sağ ol. Aa, dur o zaman ben şunu bırakayım buraya.
Biça.
Yapma.
Nasıl hiçbir şey yapmadan bile vurabiliyorsun?
Ya kazarken önüme geçti yetenek. Lan hepsi lavaya düşüyor.
Tamam tamam sen devam et. Onların hepsi lafmış.
Hepsi lavaya mı düşüyor? Yok lan. Lavaya falan düştüğü yok.
Bak altı lava.
Bu seri bayağı uzun sürer ya. Ne kadar oldu? 20 dakika olsun. İlk defa bir videomuz 20 dakika olsun.
20 dakika mı? Abi 20 dakika kimsenin izleyeceğini sanmıyorum.
Öleyim.
Ne?
Dur. Al şurasını kapatalım.
Yazık oldu.
Ben ya video çekerken artık şey tutalım böyle.
20 dakika kim?
Aa obsidyen oldu.
Obsidian elinizde kova var mı?
Ya tekrar fail.
Hayır hayır kova var mı? Tamam bende var. Geri alıyorum onu. Sakin ol.
Gel al.
8. Aldım.
Yazık oldu.
Şimdi dur. Dur koyma.
Dur. Hah geldi.
Obsidyen aldınız mı?
Aa, şimdi koy.
Obsidian'i değil. Lav.
Aa gelmedi.
Koy. Koy.
Nereye koyayım?
Aa, şuraya koy.
Nereye? Zıpla bir orada.
Buraya buraya. Buraya.
Buraya. Bak kırdım bu.
Şuraya mı?
Evet oraya koy.
Tam çekil.
Evet yazık oldu, obsidyen olacak.
Çekil ula.
Ha abi sakin ol.
Çok kötüyüm, nerede olsun.
Biraz daha az agresif lütfen.
Ha, bu.
Abi ben kendime kılıç yapıp birazcık yemek alayım.
Nerede? Ha şeyden zararsız moblar.
Efendim.
Ömer yeter. Çok oynadın.
Abi ben çıkıyorum, siz devam edin ne olur. Ne olur şunu bitirin.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Bir 20 dakikada bırakırız. Belki bunu iki parta ayırırım.
Aynen.
Çok fazla şey gelirse.
Tamam.
Bakarız. Tamam. Bu kaç blok açıda oldu? 30 blok kesinlikle olmalı da.
Ben saydım 18 falandı. 1.
Tamam dur dur Ömer. Orada cobblestone hala sende mi?
Efendim. Evet.
Daha bize ver bize.
Bize ver. Şey
Evet.
Bende 23 tane var.
yapmamız lazım.
Bana ver.
Al. Bak. Hatta elindeki her şeyi vereyim.
Ha, chest'e koy.
Bekle bekle ver bence de.
Chest'e koy şey olsun.
Buraya koy. Buraya ver.
Tam chest'e koydum.
Ha dur.
Gitmeden önce seni bir kere öldüreyim Ömer abi. Vuramıyorum ula.
Kicked for
Ne oldu?
<laughs> Kicked for flying.
Oha. Aşağı attım adam. Bana denk geldi. Bir stack var bu arada bende.
Var mı sana bir stack?
Evet.
İyi tamam. Ver onlara görevi tamamlayayım.
Al. Uy.
Tamam ben çıkıyorum, siz devam edin.
Challenges. Ve birinci görevimiz aşağı kaktüs atmadın değil mi?
Aa. Aa.
Attım.
Allah cezanı vermesin.
Hem o kaktüsü de ben getirdim. Hileler kötüdür.
Ya <laughs> Halim. Tamam. Gün bir ya da artık kaç gün olduysa emin değilim. 20 dakika oldu yani 2 gün olmuş olması lazım. Ya dur sabah akşam bir gün. Her neyse gün 1. Birinci görevimizi yaptık. Cobblestone Generator yaptık ve biraz platformumuzu genişlettik. Mobların doğabilmesi için. Ve darararam. Ödül.
Ne oldu? Ne ödül olarak ne geldi bana da ver.
3 tane leather. Bunlar ne işimize yarayacak acaba? Belki
Ben intihar ediyorum bu arada. <laughs> Ben attım.
<laughs> Dur outro olarak ne yapalım sence? Şöyle adam gibi bir şey olsun.
Derken?
Yani outro yani şey böyle videoyu bitiriyoruz ya artık.
Outro derken? Aha.
Yani bir şey dememiz lazım böyle.
Seni öldüreyim.
Hayır, hayır. Dur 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 sakin ol tamam.
Yazık oldu diyelim.
Tamam, tamam. Dur dur dur. Gel gel Halim. Halim gel güzel bir fikrim var. Gel şurada dur. Gel. Arkandan. Hayır öyle öyle sana vurmayacağım gerçekten. Hayır bu F5'e bas arkandan.
Ooh, yeah.
<laughs> Eee,
Yeah, F5'te seni öldüreceğim. Ula. Ula.
<laughs> Hayır.
Görüşürüz.
Eee, Tamam.
Gel şu platformu bari tam yapalım da bitsin.
Aa, yaptık ya lan. Dur, burası saçma.
Ay 32 blokluk yapalım. 1, 2, 3, 4,
Bu harbi çok fazla saçmalık oldu. İşte <clears throat> ham ham. İşte outro yapalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben şimdi Ömer gitti, ben Serdar, şurada Halim ve ne yapıyorsun?
25.
İyi, mantıklı.
<laughs>
30 blok olması lazım. Onu tamamla.
Tamam.
Ve SkyBlock 1. bölümü izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz like yapın. Daha fazla isterseniz abone olun ve yorum atmaktan çekinmeyin. Halim uçtun.
Biliyorum. Hepsini suçundan tut. Canım canım. 27, 28, 29, 30 ve 31'de tamamlıyorum bari 31. Lan 31 yapacaktım.
<laughs> Tamam.
31 yapayım, videoyu kapatma.
<laughs> Hadi görüşürüz.
1.
Outro. Outro gelsin. Hadi.
Aa. Dur. Dur 31 yapacağım lütfen.
<laughs> Tamam tamam. Vurmuyorum, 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 vurmuyorum.
Lütfen. 31 olacak öyle o. Ah! Yaptım. Vallahi.
<laughs>
<laughs> Evet, harikulade PvP. Aa! <laughs> Peşinden atlıyor. Evet, harikulade bitir. Şimdi git PvP oynayalım.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Slash war.